Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu defa sizlere harika bir uygulamaya tanıtacağım. Bu uygulama çanak antenleri nasıl ayarlayacağımızla ilgili. Uydu cihazı, uydu bulucu olmadan çanağımızın ayarını nasıl yapacağımızla alakalı bir video arkadaşlar. Biliyorsunuz köyde, kırsalda hepimizin başına gelmiştir. Çanak ayarı bozulmuştur, usta aramışızdır, bulamamışızdır. İşte e, bu videoyu dikkatlice izlediğiniz zaman bu uygulamayı indirerek kendi çanağınızı kendiniz kolay bir şekilde e, ayarlayabileceksiniz arkadaşlar. Bunun için hemen uygulamamızı tanıtmaya geçiyorum. İlk önce e, akıllı telefonlardan ve diğer tüm telefonlardan olan bir uygulama. Play Store sitesine gidiyorsunuz. Uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamanın adı göründüğü gibi Digitürk Sinyal Ölçüm arkadaşlar. Uygulamanın adı bu. Ben telefonuma uygulamayı indirdim. Uygulama Bluetooth üzerinden çalışıyor. İnternetinizin olup olmaması önemli değil. Sadece e, uygulamayı indirirken internet gerekiyor. Hemen şu şekilde açıyoruz. Uygulama ücretsizdir. Şu anda uygulama başlatılıyor yazısı çıktı. Evet, uygulamamız açıldı. OK diyoruz. Sağ altta uzman menü. Daha sonra uydu arama menüsüne basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst tarafta TürkSat e, birinci sırada. Buradan TürkSat dışında Hotbird, Eutelsat, Astra tüm uyduları seçebiliyorsunuz. Şu şekilde TürkSat uydusu. Aşağıda çanak resminin üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra diyor ki size cihazı diyor gökyüzüne doğru kaldırın. Cep telefonunuzu, telefonunuzu alıyorsunuz arkadaşlar. Cihazınızı gökyüzüne doğru kaldırıyorsunuz. Arkadaşlar göründüğü gibi kırmızı nokta ne tarafa gitmemiz gerektiğini bize gösteriyor. Telefonumuzu yavaşça o yöne doğru çeviriyoruz. Sinyal sesi artmaya başladı gördüğünüz gibi. Evet. Kilitlendi. Klik sesini duydunuz. Evet, şu anda tam sinyalinde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, göründüğü gibi. Yalnız sıralamayı yapmanız önemli arkadaşlar. Benim ekranda dokunduğum ikonlara dokunmanız gerekiyor. Başka yerlere dokunursanız bağlı değil, Bluetooth açık değil veya ona benzer uyarılar veriyor. Sadece sıralama önemli. Mesela uzaklaşıyorum şu anda. Kırmızı çubuk uydunun yerini bize gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Evet, kilitlendi. Şu anda en iyi sinyaldeyiz. Altta da zaten TürkSat kırk iki derecededir. kırk bir kırk iki derecede. Ben iki telefonla çekim yaptığım için elim titriyor. O yüzden tam tutturamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ee, peki telefonu çanağın neresine tutacağız? Size hemen onu izah edeyim. Görmüş olduğunuz gibi bu benim çanağım. Telefonumuzu uygulamayı açıp kamerası gökyüzünü gösterecek şekilde şu şekilde çanağa yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra çanağımızı ufak hareketlerle şu şekilde yukarı aşağı hareket ettiriyoruz. Zaten sinyal sesi yükseldiği zaman, klik sesi geldiği zaman uydumuza kilitlenmiş oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, uygulamanın diğer bir özelliği ise L N B'nin açısının ayarlanması. Siz çanağınızı ne kadar düzgün ayarlamış olsanız bile L N B'nizin şu yere olan açısı önemlidir. Bu açıyı yapmazsanız sinyaliniz ya çok zayıf olur ya da sinyali yakalayamazsınız. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen burada çanak resminin yanında L N B resmi var. O resme tıklıyorsunuz. Burada hemen L N B'nizin açısının nasıl olması gerektiğini size anlatıyor. Telefonum şu anda yere dik konumda ama L N B'nin arkasının sola doğru eğik olduğunu görüyorsunuz. Yani diyor ki L N B'nizi diyor bu konuma getirin diyor. Gördüğünüz gibi do-, gördüğünüz gibi doğru açıyı verdi bana. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Şu şekilde yan yana getiriyorsunuz. Yani L N B'nizi şu şekilde resme Paralel, iki L N B'yi paralel hale getiriyorsunuz. Bu şekilde de L N B'nizin ayarını yapmayı unutmayın. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu yararlı bulduysanız like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.